Oğlak Burcu Kadını Özellikleri. Oğlak kadınları gençlik yıllarında bile her ilişkisini sonsuza kadar sürmeyecek bir ilişki olarak görmekte güçlük çekerler. Daha ilk buluşmada karşısındaki kişiyle yaşlandıklarında neye benzeyeceklerini düşünürler. Ciddiyetsizlikten hoşlanmayan ve ciddi bir ilişki isteyen oğlak kadını için sevgili olmak genellikle kafa karıştırıcıdır. Yakın arkadaşlarına, uzun süredir hayatında bulunan insanlara aşık olma ihtimali yüksektir. İlk bakışta aşk pek mümkün değildir. Bir oğlak kadının sizi sevdiğini fark etmesi uzun zaman alabilir. Taliplilerinin gösterdiği ilgiye kayıtsız olan oğlak kadını sizden son derece direkt olmanızı ve dosdoğru çıkma teklifi etmenizi bekliyor olabilir. Ancak bu şekilde onun için bir şey hissedip hissetmediğinizi bilebilir. Yoksa sizin üstü kapalı çabalarınızı fark etmeyebilir. Genel olarak dört dörtlük bir canlı olan Oğlak Burcu kadını etrafındaki her şeyin öyle olmasını ister. Ve çoğu zaman kılı kırk yararak oluşturduğu A planından bilmediği bir B planına ani geçişlerden hoşlanmaz. B planı daha iyi bir seçenek olsa bile. Ciddi ve çalışkan olan Oğlak Burcu'nun eğlenceye ayırdığı zaman bile dikkatli ve önceden planlanmıştır. Oğlak Burcu kadını geçmişe ve tarihe büyük ilgi duyarlar, bu nedenle evlerinde sık sık antikalar ve eski eşyalar bulunur. Ne kadar eski görünümlüyse o kadar iyidir. Bu nedenle onlara antik bir değeri olan ya da bir şekilde geçmişi hatırlatan bir hediye almayı tercih edebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve Burç Efsanesi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.